Pamukkale Üniversitesi'nde 2018-2019 eğitim öğretim yılı yeni kayıtları başladı. Rektör Bağ öğrencilerle tanıştı. Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Bağ, rektörlükte oluşturulan kayıt masalarını ve Denizli Büyükşehir Belediyesi Şehirler Arası Otobüs Terminalinde oluşturulan bilgi edinme masasını ziyaret etti. Bilgiler aldı. Pamukkale Üniversitesi ailesine katılan yeni öğrencilerle ve aileleriyle tanıştı. Öğrencileri tebrik eden Rektör Bağ, öğrencilere eğitim hayatlarında başarılar diledi. Öte yandan yeni kayıt haftası 3-7 Eylül tarihleri arasında devam edecek. Denizli Büyükşehir Belediyesi otobüs terminalinde oluşturulan bilgi edinme masasıyla yeni öğrenciler karşılanıp bilgi verilecek. Ayrıca aynı tarihlerde otobüs terminali ve üniversite arasında düzenlenen ring seferleriyle yeni öğrencilerin üniversite ve otobüs terminaline ulaşımı sağlanacak. Rektörlük ve fakültelerde oluşturulan kayıt masalarında yeni öğrencilerin kayıt işlemleri gerçekleştirilecek.